Yönetim kurulu gel.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Merkezi İlçe Gençlik Kolları geçtiğimiz günlerde Ahmet Abdullahoğlu Başkanlığında göreve seçilen Antakya Gazeteciler Cemiyeti Yeni Yönetim Kurulu'na tebrik ziyaretinde bulundu.
Arkadaşlar yazdı şeye.
AGC'de gerçekleşen tebrik ziyaretinde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Merkezi İlçe Gençlik Kolları Başkanı Ümit Kutlu, Ahmet Abdullahoğlu Başkanlığındaki Antakya Gazeteciler Cemiyeti Yeni Yönetim Kurulu'na görevlerinde başarılar diledi, yerel basının zor şartlarda yaşam mücadelesi verdiğinin altını çizdi ve yerel basın zor şartlarda yaşam mücadelesi veriyor. Özellikle son zamanlarda bu zorluklara yerel basına yönelik dayatma ve baskılar da eklenmiş durumda. İnşallah bu dayatma ve baskıları yerel basın kısa sürede bertaraf eder. Çünkü doğruları yazan tarafsız bir yerel basına günümüzde çok fazla ihtiyaç var. Sen yazmazsan ben yazmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa şeklinde konuştu.
Öncelikle Sayın Başkan'ı tebrik ediyoruz. Yıllardan beri yürütmekte olduğu başkanlığı layıkıyla yürütmekte olduğu başkanlığı bu sene de güzel bir şekilde yürütmeye devam edeceğine inanıyoruz.
Kutlu konuşmasının son bölümünde ise Türkiye'nin yeni yıla bile artık mutlu giremediğini vurgulayarak Türkiye 2013'e yeni zamlarla birlikte girdi. Yeni yıla birçok kalemde yapılan zam yağmuru ile başladık. Bu çok üzücü. İnsanlar artık yeni yıla girdiğinde bile sevinemez hale geldi ifadelerini kullandı.
Son zamanlarda halkın ne kadar perişan olduğunu, yeni yıl geldi, yeni yılda yaklaşık 23 maddeye zam yapıldı. Hani yeni yıla bile artık mutlu bir şekilde giremiyoruz.
CHP'li gençleri kabul eden Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu ise yerel basının halkın ve siyasilerin sesi olduğunun altını çizerek zor şartlarda ayakta kalmaya çalışan yerel basına halkımız ve siyasiler sahip çıkmalı ve destek olmalıdır. Bizler doğruları söylemeye, yazmaya devam edeceğiz. Ancak halkımız ve siyasiler de yerel basına destek vermeli ve sahip çıkmalıdır. O zaman yerel basının sesini kimse kısamaz dedi.
Ha, kirlenmeyen bir tek nokta kaldı, yerel basın. Ama bu sizin demin söylediğiniz baskılarla eğer sindirilirse bu basın zaten bu toplum artık Türk toplumu kesinlikle hiçbir şekilde sesini bir şeye ulaştıramayacak. Biz milletvekillerinin sesiyiz. Milletvekilleri büyük basınlar bile haber almazlar. Nereden alıyor? Yerel basınlar çelik yapıyorlar. Seslerini duyuruyorlar. Ama maalesef o milletvekilleri ki biz yerel basına sahip çıkmıyorlar.
Antakya Gazeteciler Cemiyeti'ne gerçekleştirilen tebrik ziyaretinde Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Merkezi İlçe Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyeleri İnan Güven, Duygu Aynıcı, Hasan Dikkaya, Eda Güler ve Hamit Sürmeli de hazır bulundu.
Bu tarafa lütfen.